Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 5. sınıf büyük harflerinin yazımı yani Türkçe konusunda işleyeceğiz. Evet başlayalım. Birinci cümleler, birinci şeyimiz hemen söylüyorum. Cümleler büyük harflerle başlar. İkinci, dizeler büyük harflerle başlar. Üçüncü, cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan büyük harfle, yani cümleler büyük harfle başlar. Uyarı, iki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlar. Dördüncü, adları veya soyadları büyük harflerle başlar diyor. Beşinci, hayvanlar için özel adlar büyük harflerle başlar. 6. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. 7. Kişi adlarından önce gelen harfler büyük harflerle başlar. Akrabanız olsun ya da olmasın. Diyor ki akrabanız olsun ya da olmasın. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlıyor. Bu her yerde geçerlidir. Hitap, seslenme büyük harf gibi sözcükler büyük harflerle başlar. Ülke, millet, dil, mezhep ve yerler büyük harflerle başlar. Evet, şimdi 11'deyiz. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece ilk kelime büyük harfle başlar. Evet, ben burayı hızlı geçmemin sebebi, hatta buraya not alabilirsiniz, şu şekil göstermek istiyorum sizlere. Evet, bir etkinlik var. Bir etkinlik var. Hemen bir bakalım bu etkinliğimize. Bu arada güzel yazı defteri. Ben bu güzel yazı defterini almıştım. Böyle etkinlikler yaparız diye. Evet, diyor ki burada yanlışları adlarına yazınız diyor. Hemen bakalım ne gibi bir yanlış varmış. Ay. <laughs> Evet. Ay, yanlış açtım. Evet. Begüm, hemen şöyle kamerayı şöyle yapabiliriz. Ay pardon, kameram çıktı. Kameram çıktı. Hemen yaklaştıralım sizler için. Bu kadar değil. Heh, bu kadar. Olur mu? Oldu mu acaba? Görebiliyor musunuz? Bakalım. Evet, oldu. Evet, diyor ki Begüm bugün hastaydı. Burada ne gibi yanlışlar var? Bir yanlışımızı hemen gösterelim. Cümleye hemen çizelim. Cümleye büyük harfle başlarız. Yani burası büyük B olacak. Peki ne gibi yanlışlar var? Hemen koyalım dışına noktayı. Hastaydı. Yanında nokta gibi bir şey görüyor musunuz? Hayır. Evet, buraya hemen doğrusunu yazalım. Yorumlara bu arada yazmayı unutmayın doğrularını. Begüm Bugün hastaydı. Hastaydı. Ve noktamızı koyalım. Evet, doğruları bu arada şu kalemle yazıyorum. Doğrular şu kalemle, açık renkli kalemle. Çağrı'nın lakabı sessiz kahramandır. Evet, büyük harfle yine büyük harfle başlamamış cümleye ve burada Çağrı'nın burayı nını ayırması gerekiyor. Ve sessiz kahramandır. Sessiz kahramandır. Buraya tırnak işareti koyuyoruz. Hani belirtmek için. Peki sessiz kahramandır. Lakaplar her zaman büyük harfle başlar. Çünkü mesela şunu bir şey diyelim. Kişi adları bu değil. Şöyle diyelim. Tamam. Evet, şimdi şöyle demek istiyorum. Şimdi lakaplar büyük harfle başlar. Çünkü lakap yani addan sonra gelen lakaplar, ünvanlar büyük harfle başlıyor. Hemen bunun düzgününü yazalım. Hemen ayıralım lakabı. Hemen tırnak işaretlerimizi koyalım. Sessiz kahraman. Evet, bakın gördünüz mü? Böyle doğrusu. Diyor ki ben çok mutsuzum. Burada da yine aynı yanlışlar var. Burada büyük harfler başlamamış. Burada nokta koymamış. Hemen bu yanlışlardır. Çok mutsuzum. Mutsuzum. Hemen yapalım. Buraya da noktamızı koyalım. Evet, bu biraz uzun bir soruydu galiba. Ay, uzun bir şeydi. Böyle hemen güzel yazı defterimizi düzeltelim. Yarın konumuz Neptün ve Mars'ın incelemek. Yarın diyor ki konumuz hemen bakın büyük harfle başlamış mı? Başlamış. Yarın konumuz Neptün'ü büyük yazmış mı? Yapmış. Neptün ve Mars. Görüyor musunuz? Mars'ı büyük yazmamış burada. Gördünüz mü? Mars'ın M'sini büyük yazmamış. Çünkü gezegenler ya da yıldız adları büyük harflerle başlar. Mars'ı yani I'yı ayırın. Mars'ı incelemek. Nokta koymuş mu? Koymamış. Evet, noktamızı da koyduk. Evet, şimdi ödüllü sorumuza geçelim. Bu bir ödüllü sorudur. Böyle üstte gördüğünüz gibi.
Bu sizde yorumlarda bekliyorum. Diyor ki cümleler nokta nokta harflerle başlar. Cümleler nerede başlar? Videonun hatta birinci şeyinde söylemiştim. Araştırmayı unutmayın. Herkese bye bye. Minik bir kalp bırakalım. Bye bye. Kanalıma abone olup kanalıma konuşmayın. Kanalıma abone olup yorumlara cevabı yazmayı unutmayın. Görüşürüz.